Selamünaleyküm Serdar abi.
Aleykümselam mübarek.
Serdar abi, sorular var. Sorulardan bir tanesi şu. Sihirle, büyüyle insan öldürülebilir mi? Mümin öldürülebilir mi? İblisler insan öldürebilir mi? Cin, şeytan, e, büyü insan öldürür mü?
Allah razı olsun, çok güzel bir soru sordun mübarek. İblis, ifrit, kafir cinler, net söylüyorum, insan öldürürler. Kimileri inanmaz, kimileri de inanır. Büyüyle, sihirle adam öldürür mü? Günümüzde öldürüyorlar. Şu anda Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın bir hanımını sihir büyüğünü öldürdüler zaten.
Yapma ya.
Evet.
Efendimiz'i de hasretmişler büyüyle, biliyorsun değil mi?
O onu bir Yahudi yapmıştı.
Alemler Sultan Efendimiz.
on bir tane saçından, yanındaki hizmetçisi saçını, saçını almıştı.
Ya.
Tarağa on bir tane düğüm atmışlardı.
Buyur buradan yak.
Ve ne oldu? Allah Celle Celaluhu Felak ve Nas suresini indirdi. O düğümleri çözdürmek için ve onlar okudu. Okuduktan sonra iyileşti Allah'ın izniyle. Kapat.
Serdar abi selamünaleyküm.
Aleykümselam mübarek.
Serdar abi bazı sorular var. Ee, cevaplarsan Allah için, Müslümanlar için ee, bildiğin kadarıyla Allah razı olsun deriz herkes. Herkes de öyle söyler inşallah.
Amin.
Şimdi sihirle, büyüyle evlilikler bozulabilir mi?
Bozulur.
Nasıl hocam? Biraz anlatır mısın bize?
Bakara suresinin yüz ikinci ayetinde geçiyor. Bakara suresinin yüz ikinci ayetinde geçiyor. Allah Celle Celaluhu orada söylüyor. Diyor, kadınla diyor, kocanın diyor arasını diyor sihir ile diyor, büyü ile diyor bozdular diyor. Bu Bakara suresinde anlatılıyor.
Evet.
Ve bu türlü şeylere müzdarip olan insanlar, arkadaşlar da bir hafta Bakara suresi okusunlar Allah'ın izniyle.
Aa.
Bakara suresinin özelliği, Bakara suresi okunduğu zaman tesir etmiyor. Yani Bakara suresi okuyan kişiye de büyü işlemez. Okuttuğun kişilere de büyü işlemez. Ailesine de işlemez. Hanımına da işlemez. Çocuklarına da işlemez. Bir hafta Allah Celle Celaluhu'nun izniyle Bakara, Bakara suresi, Yasin Şerif ikisi okunduğu zaman Allah Celle Celaluhu'nun izniyle büyü, sihir tesir etmez.
Yani
Mani olur, engeller, önleyicidir.
yani sonuçta gene de Rabbimin kelamı gerekiyor, sözleri gerekiyor.
Allah Celle Celaluhu'nun kelamı. Aynen, aynen öyledir.
Hocam Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Mübarek.
Sağ olasın hocam benim. Serdar hocam, selamünaleyküm tekrar.
Aleykümselam mübarek.
Hocam, e, çocuğu olmayan çiftler ne yapmalı?
Yardım Allah Celle Celaluhu'ndan dilenir. Dua Allah Celle Celaluhu'na edilir. Dua ile Allah Celle Celaluhu'nun izniyle bunlar çözülür. Her şey Allah Celle Celaluhu'nun katındadır.
Amin.
Meryem suresi ile Yasin-i Şerif okusunlar.
Etkili oluyor herhalde, öyle mi?
Meryem suresi
Sen bu konuyla alakalı şahit olduğun bir olay var mı?
var. Hazreti İsa Aleyhisselam.
Ey maşallah. Hocam sağ olasın. Ağzına sağlık. Ee, tekrar sorularla döneceğiz biz sana.
Allah razı olsun.
Hocam tekrar selamünaleyküm. Ee, sorular geliyor.
Aleykümselam mübarek.
Ee, hocam e, sorun soru soracağım da şimdi şöyle bir mevzu var. Şimdi bu soruların kaynakları belli değil mi? Biliyorsun değil mi?
Aynen öyle.
Ha, e, yani kaynaklardan konuşuyorsun değil mi hocam?
Belli yani.
Öyle e, ha ezbere değil yani.
Kur'an-ı Azimüşşan'dan. Yok canım.
Tamam hocam benim. Şimdi hocam kekeme olan çocuklar e, ve de konuşamayan çocuklar e, annesi babası Allah için ne yapmalı?
Ve de konuşamayan çocuklar diyorsun. Benim dinlediğim sohbetlerden Allah Celle Celaluhu'nun izniyle Taha suresi Bismillahirrahmanirrahim Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahu lezim. Bu ayetler.
O ayetleri okumaları gerekiyor.
Bu ayetleri okumaları lazım.
Hocam e, tekrar sorulara döneceğiz sana. Tekrar Allah razı olsun.
Allah sizden olsun mübarek.
Hocam tekrar selamünaleyküm.
Aleykümselam mübarek.
Hocam şimdi e, nazarla alakalı zaten sureler belli.
Evet.
Felak, Nas, e, Ayet-el Kürsi. E, bunları zaten ümmeti Müslüman biliyor.
Aynen.
Lakin e, hocam nazarı bir insan istemeden yapabilir mi karşısındaki insana? İstemeden.
Babası evladına yapar, anası evladına yapabilir.
Haberleri dahi olmaz değil mi?
Kocası hanımına yapar, hanımı kocasına yapar, farkında olmaz.
Farkında olmaz. Gözle alar.
İstem, evet, istemeyerek.
İstemeyerek nazar yapabilir yani.
Evet, şimdi ben sana şöyle söyleyeyim. Çok seviyordur. Öyle bir bakar ki, yani istemeyerekten, bilmeyerekten, mesela ben seni seviyorum.
Hı hı.
Ama sana bakarım, belki nazar ederim.
Hocam şöyle de bir mevzu var. Şimdi e,
Ama sadece şunun altını çizeyim. Sadece insanların nazarı değdiği bir şey yok. Cinlerin de nazarı insana çok değerli. Cinlerin nazarı çok daha pistir.
eyvah eyvah. Şimdi hocam şöyle bir mevzu var. Şimdi böyle bir söylenti var. Hamile kadınlar böyle e, yakışıklı erkeklere bakarlarmış.
Evet.
Sa- sırf çocuğum ona benzesin diye.
Sirayet ediyor.
Eder mi hocam?
Eder.
Ha.
Yakışıklı olsun, onu şey yapsın, onun şeyini çekiyor alıyor yani.
E, Onu sirayet ediyor öyle mi?
Ediyor.
Hocam bunun göz nasıl bir...
Göz kamera gibi. Şu anda sen beni çekiyorsun.
Evet.
Kopya yapıyor mu? Yapıyor. E göz de öyle.
Yani bu tesir ediyor değil mi karşıdakine?
Ediyor. Mermi gibi. Peygamber Efendimiz zaten öyle söylemiyor mu? Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Nazar deveyi kazana sokar, insanı da mezara sokar.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Hocam Allah razı
Yani resmen mermi gibi ateş ediyor yani. Karşındaki kişiyi ateş ediyor.
Aman Allah'ım.
Öyle insanlar var yani.
Bilmeden de bilerek de yapanlar var değil mi?
Bilmeyerekten de yapanlar var bunu.
Allah'ım sen bizleri koru ya Rabbim. Ne yapmamız lazım? Evden çıkarken Ayetel Kürsü, Felak, Nas. Bunlar şart.
Fatiha-i Şerife, Ayetel Kürsi, İnşirah Suresi, İhlas, Felak, Nas, bir de ılık suyuna banyo.
Ilık suyla banyo.
Ilık suyuna banyo, gusül abdesti üç sefer. Duş yaptığın zaman ılık suyuna, çıkarken de ayaklarını soğuk suyuna sünnettir.
Sünnet.
Yıkayıp çıktığın zaman Allah'ın izniyle üstünden gidiyor yani.
Allah razı olsun hocam. Sağ olun.
Allah senden razı olsun mübarek ya.
Hocam tekrar selamünaleyküm.
Aleykümselam mübarek.
Hocam e, cinler, yani iblis, cinler bekarlara daha mı çok geliyor? Evde neden dolayı geliyor?
Aa,
Ne, garip garip görüntüler gördüklerini söyleyenler, söyleyenler var. Gölgeler gördüklerini söyleyenler var. Gözümü kapatıyorum diyor arkadaşımızın bir tanesi. Sürekli gözümün önünden gölgeler uçuşuyor. Açıyorum hiçbir şey yok. Ev, hangi evlere gelir? Bekarlara mı daha çok gelir? Ne yapmak gerekir hocam? Bizi bir aydınlat.
direkt Bakara suresi. Kurtulamazlar. Bakara suresinin elinde yedi kat yerin dibine girsin, yedi kat göğe çıksınlar. Bakara suresinde ellerini kendilerini kurtaramazlar. Bu bir. Bunu bir kenara yazdım mı? Şimdi bekar insanlarda, yalnız yaşayan insanlarda böyle haller oluyor. Erkeğe dişisi denk gelir. Dişisi,
Şöyle bir mevzu var. Şimdi cin,
bayana da erkek.
cinlerde kıskançlık var mı hocam?
Oo.
Peki bir tane e, erkek e, cinin, dişi cini başka insan oğluna musallat olduğu zaman o erkek cin e, ne yapıyor?
Çıldırıyor.
O zaman zarar mı veriyor? Mesela bir tane cinin, peki bir cinin hanımı sana aşık olabiliyor mu?
Verebilir.
İnsana.
Normalde insanların hanıma aşık olmuyor mu?
Doğru. Şimdi doğru. E, şimdi bu cin ne, yap, ne yapıyor erkek cin mesela?
Erkek cin de ne yapacak? Ailesini savunmaya kalkacak. Normalde bir insan nasıl hanımını savunmaya kalkıyor?
Eyvah eyvah. O zaman o şahsın başına hayırlı işler kolay gelsin.
Hayırlı işler kolay gelsin yani.
Eyvah eyvah.
Bir de çok güçlü böyle bir azılı ifrit kavminden soy cin.
Kafirse, onun hanımı da insana aşık olduysa,
Of. Hayırlı işler kolay gelsin.
eyvah eyvah hocam.
Neyi? Bundan nasıl kurtulacaksın?
Nasıl kurtulacağız hocam?
Bakara suresi, Fatiha, Ayetel Kürsi, İnşirah suresi, İhlas, Felak, Nas sürekli okuyacaksın.
Bakara suresi. Allah razı olsun.
Bakara suresi özellikle.
Sen çok yani şeyli bir konuya değindin.
Allah razı olsun.
İnsanların çoğu da bunu bilmiyor ha.
Bilmez hocam.
Nereden geliyor bu diyor diyor. Bu şey diyor. Ne diyor ben diyor anlamadım diyor. Halbuki verip veriştiriyor kafircin.
Halbuki e, hanımı veya hanımı kızı bir insana aşık oluyor.
İfrit bir de. Adam öldürüyor onunla. Aynen.
Ondan sonra o da onun peşine düşüyor.
Aynen.
Ailesini kurtarmak için.
Niye sen bugün bir normalde bir insanın, vatandaşın evli bir bayan, evli birisi olsa, misal veriyorum mesela, evli olsa geldi sana aşık oldu.
Evet. Eyvah eyvah.
Adam da bunu duydu, kocası, eşi.
Allah muhafaza.
E ne oluyor adam sana kim gidiyor? E bunlar da böyle
Allah muhafaza. Hanımına da zarar verebilir mi hocam? Kendi hanımına?
her türlü alayını keser atar.
Eyvah eyvah.
Ondan sonra da çıkarsın gazetelere, cinnet geçirdi bu adam.
Sağ ol hocam. Video bitiyor hocam. Ee, soruların, soruların cevapları için teşekkür ediyoruz. Allah sizden razı olsun.
Allah senden razı olsun.
Selamünaleyküm Serdar abi.
Aleykümselam mübarek.
Serdar abi, sorular var. Sorulardan bir tanesi şu.